Vahşi! Vahşi! Geri çekil! Vahşi mi ver? Vahşi mi ver? Huh, huh. Beyler bir şey diyeyim mi?
Yeni hero bak gibi bu arada.
Ne yapalım biliyor musun? Kürşat Atlas alsın. Ekrem araba alsın. Ben de badang alayım.
Hayır.
Bam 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 bam.
Ee, kanka ben Angel alayım.
Tamam kardeşim.
Evet arkadaş, gayim.
Kanka.
Ya ne yapacaksın Angela'yı ya?
Ben Ekrem'e gireyim, ben sana gireyim.
Ya sen bana Angela alayım mı diyorsan ben senin ibni olduğun hakkında bazı fikirlerim oluşabilir.
Ben
Ayıp oluyor hocam.
Arkadaşlar videonun hazır başındayken lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak Blue kesiyoruz. Bu tarz eğlenceli videolar için sadece videoyu beğen. Yumruk.
Eudora'yı kestik bence.
Kanka Eudora'ya bir tane ben bir yumruk salladım. Amına! Wow! Yumruğu kes.
İyisi.
Yumru, yumru, yumruğun oğlu.
Yumruğun oğlu ne ama bu yeni mi çıktı? Aha gel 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 bizim Ekrem'imize.
Birader sen hayırdır?
Benim Ekrem'ime. Am. Aa beyler. Slow Kürşat. Geri attım. Ananı satayım.
Ya.
Güzel. Şimdi dağılın buradan, ben bu kuleden gol kasayım beyler. Bir daha al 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 al. Eko git Eko. Eko git ben kasayım.
Bana ne?
Bak bunu buradan alın.
Ne olur. La oğlum. La arabanın egzoz borusuna sok. Bir dakika. Ruam itemi ikinizde niye var?
Ekrem iki işe yarayacak.
İkinizde niye e, Ruam itemi var? Birbiriniz peki bunu açıklasın bana. Siz mal mısınız beyler? Eko sat Eko.
Bakacağız hangimiz hangimiz daha iyi diye.
Eko satsın. Sen item tamamlamışsın.
Ah, ben satmam.
Niye? <laughs> Prensip mi?
Çünkü soloda kasılıyorum. Soloda kasılıyorum çünkü.
Ekrem hasar çıkar mı?
Beyler, beyler.
Abi geldiler abi.
Dört olacağım, bekleyin abi.
Beyler ben bir bok yedim. Onu satayım. Giderken onu kestim. Nice oğlum. Bu çakırasya.
Murat bekle gel.
Gel red alayım, dur buff'ları dönelim beyler. Kürşat sen bir yere git, sen bir yere git, sen bir yere git, gez.
Hayır hayır.
Bir küfür ederim.
Ben daha dört olmadım ki.
Gel Murat.
Dönüş.
Arabam.
Gel Eko. Ha senin ben.
Seni alamıyorum, giriyorum oraya direkt.
Gir o zaman.
Oğlum adama ne yaptık biz öyle?
Tecavüz ettiler bize yani.
Oğlum o buna
Oha lan.
Kanka.
beyler ne yapıyorsunuz oğlum?
Kanka. Kanka kanka. Bir dakika bir dakika dinleyin beni abi. Kuleye ölmeyin diye kanka. Anladınız?
Ha kule ölmeyelim diye sen adamları adamı çıkardın orada.
He. Aynen.
Öyleli.
Kanka.
Murat gel Beyze gel Murat. Murat Beyze gel.
Geliyorum hocam. Bana ilitel skoru lazım.
Gel hocam.
Kanka orada ne oldu biliyor musun benim?
Ananın ya ananın.
Hay anasını sat.
Murat'a galiba kıydılar.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Ananı play ya Kürşat niye çaldın onu ya? Bu kim abi?
Aa.
<laughs>
Abi böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Abi Abi, abi cana bak.
Nasıl kesemiyorsunuz abi?
Ben kesiyorum da bizim takım orospu.
Murat içime gel, Murat içime gel.
Geliyorum.
Eko yaptın oyunun alta. Dön oğlum. İleride Nuvat. Çevirme var ama çok şey yapma, hızlı gitme. Of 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 of.
Ya kanka siz gelene kadar.
Allah belanızı.
Burada sadece nasıl bir kill alabildik biz?
Kanka ben de bilmiyorum.
Kanka, kanka dördü yan yanaydı. Siz gelene kadar ben öldüm.
Kanka Ekrem çevirme vardı.
Gözünü satayım.
Uzak yoldan geldik.
Aynen.
Girdim. Kürşat, Berat, e, şey, e, amını
Bana koy şu lafı söyle.
seni kullandım. Oh, komboyu kes.
Aha.
Amın, ha.
Bombayı gel.
Güzel, güzel.
Arabama laf ediyordu. Piş.
Beyler.
Gel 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 gel. yedi saniye.
Bunu stunladım. Bunu misleme ne bitmez bir şeymiş ya.
Öldüm anladım.
Amın kanka ben çıkıyorum ya, öleceğim orada. Ama çok güzel tutmuşsun Kürşat. Benim yumruklar birazcık yavaş gidiyor beyler.
Murat sen onu al bez gel.
Yazık oldu kanka.
Murat onu al bez gel.
Geliyorum.
Gel baba, gel baba.
Geldim babacığım. Şu yeni tele vursana beni.
Oğlum yıllar.
O az önce bir canla kaçtı ya. Ben ona bir ayar oldum. Onun Leon'unu da, aslanını da, karını da, tuzunu da, dumunu da. Amına.
Siz gidin abi, geliyorum ben.
Ay!
Şeyim yok. Ultim yok.
Dönüş. Kürşat yaptın oyununu. Eko vurdu. Beyler sizin yaptığınız, yanlış anlamayın ama sizin yaptığınız fight'ın anasını.
Bekle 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 bekle. Ulti atma şimdi at.
Gir abi.
Bir dakika, benim bu piçle bir sorunum var. Ha?
Hey piş.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, orada şey yaptım, kesin.
Gel Murat, gel Murat, gel Murat.
Buradayım oğlum ya. Gel Murat diyor ya bir daha. Kanka onu kesemeyiz. Eko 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 boku, bokunu çık gel buraya. He, he, he.
Kes.
Rahatta kal. Şu benim yumrukların serini kes.
Ultim geldi, ultim geldi, ultim geldi.
Beni almadın, beni.
Ben almadın. Ha, aldın. Aldın aldın.
Beyler.
<laughs> Kürşat'ı sattın Kürşat'ı.
Beyler.
Ekrem! Oğlum bizim eleman orada kaldı.
Allah razı olsun ya.
Alfa yedik, alfa yedik.
<laughs> Ya da yarı. Aa, lan. Kan kuleye vur. Ekrem bir tane kuleye vur. Ananın.
Ekrem.
Onda tutamadım.
Ekrem.
Çıktım.
Topu tut.
Ar bir dakika. Dönüş. Arabam.
Değil. Abi bu topu combo.
Ama, ama, ama.
Duvara attım. Woo! Amına am Lan oğlum nasıl ölmüyorsun lan sen? Ben Ekrem'in arabayı bilmiyorum abi. Kürşat ben senleyim. Bunun vurduğu yerlere sokayım ya.
Bizim hızımız nerede?
Kanka bu lavuk var, bu lavuk var. Baba bu, bu lavuğu ben bir tokat delis yapayım. Aa Ekrem bindim. Şu lavuğu kessene, ben bu lavuğa ayar oldum. Onunun.
Ne çarptım la çek.
Kanka.
Kanka burayı oynattım kanka.
Ya kanka bir şey diyeceğim. Bana kim sersemletme atıyor ya? Ya ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Ya beyler yapacağınız kombonun anası.
Usta yapacağın duvarın amına koy.
Hiçbirinizi hızlandırma yok mu?
Elimizde yok.
Geliyorum. Araba dönüş.
Uy mide bak. Mide bak mide bak gel.
Tamam git.
Gel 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 gel.
Hadi Ekrem, Allah rızası için bir tuttur birader ya. Ben indim arabasından bunu.
Murat gel Murat gel.
Oy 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 oy.
Oy oy oy.
Oy! Oy!
Kanka ben
Hu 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 hu. Gel gel buraya gel, toplan.
ben size elli kere dedim.
Toplan. Base atacağız gel. Arabayı durdur, arabayı durdur. Geri zekalı bu çocuk ya.
Ben size elli kere dedim ki önce ben toplayayım sonra Ekrem.
Oy oy ne çarptım oy oy oy.
<laughs>
Aa, aa.
Ya abi herkes benim ormanlarımı çalmaya çalışıyor ya. Bu takım ne ya?
Hepinizi sikeceğim.
Hadi giriyoruz. Allah senin.
Araba sürmeyi bile unutmuşsun.
Geliyorum. Anne. Anneciğim.
Bekle Murat.
Muro. Muro ondayım. Tuttum Muro.
Murat ulti atma. Ulti atma.
Kanka Kürşat, Kürşat gelmen lazım.
Kürşat gelmen lazım. Kürşat.
Kanka benim duvar yok. O lavuğu kes.
Bu lavuk kim bakıyor?
Murat. Murat gel ikimiziz kanka gel. Gel bırak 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 bırak.
Geliyorum.
Bıraktım.
Geliyorum.
Geldim işte dostum.
Anlarını satayım.
Oy!
Oy.
Oy! Ananın.
Kuleyi de tankladım ben.
Tek.
Daha yapacak bir şeyim yok.
ikide iki. Oy!
Öldüm, öldüm, öldüm.
üçe üç.
Murat. Ay.
Bak manyak!
Onu da kes. Onu da kes.
Manyak! Vahşi! Vahşi! Geri çekil!
Uş, uş.
Vahşi mi ver? Vahşi mi ver? Hu, hu. Amına skill yok.
Küfür etme küfür et lan.
Sikiyor. Ah sikiyor.
Muchas gracias afición.
Bu iyiydi.
Murat'ın ses gitti.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna, donuna, goncuğuna geldik. Umarım eğlenmiş, keyifli vakitler geçirmişsinizdir. Ekrem'in oynadığı arabanın götünü.